Amed Sportif taraftarı oyuna konsantre olduğunda ve taraftarını, e, takımını desteklediğinde hakikaten büyük bir itici güç oluşturuyor. İlk devrede zaman zaman bunu gördük. Tribünlerin tamamına yakınını doldurdular bugün. Ve Amed Sportif beraberlik arayışında kırk dokuzuncu dakika. Mehmet Yeşil. Uğur'un pası sol kanada. Yerden oyun devam ediyor. Kontrol. Mehmet Yeşil. Sinan. Ömer. Uğur. Uğur yükseltti savunma arkasına şimdi. Ceza sahası, gol pozisyonu ve gol! Amed Sportif beraberliği yakaladı Keita. Keita. Tribünler ayakta. Keita, Amed Sportif'in yeni transferi sahnede. Savunma arkasına müthiş bir koşu yapıyor Keita. Ve harika bir gol vuruşuyla skora dengeyi getiriyor Keita. Charlie Keita. Amed Sportif beraberliği yakaladı bu golle. Hakikaten usta işi bir bitiriş. Çok güzel bir son vuruş tam köşeye. Charlie Keita. Amed Sportif beraberliği yakaladı Keita'nın golüyle. Oyun tekrar hareketleniyor. Charlie Keita. Türkiye'deki ilk golünü böylelikle kaydediyor Charlie Keita. Ömer Bayram Kahraman araya girdi. Sonrasında Emre Demir orta alanda. Emre Emre gitmeye çalıştı. Karar faul.